İnsanın nihai tekamülü DNA'sında kayıtlıdır. Bu tekamülü sekteye uğratıp yavaşlatacak şeylerden biri de olumsuz duygulardır. Öfke, kaygı, korku gibi evrene yaydığımız tüm olumsuz frekanslar sadece bireysel olarak bizi değil, bizden sonraki gelecek nesillerin de etkileyecektir. Epigenetik yoluyla onlara da geçecektir. Yani biz de bunları alıcı olduğumuz için atalarımızdan aldık. Bu ahir zamanda bunu değiştirmek için mutlaka iyi, güzel ve mutlu frekansa geçebiliyor olmamız lazım. Bunun için de kabule geçip, şükredip, teşekkür edip o yaşadığımız bize kaygı, korku, öfke veren tüm duygulardan bir şekilde arınabiliyor olmamız lazım. Bunun şekli kişiden kişiye değişir. Gerekirse yardım alır, gerekirse konumunu değişir. Bu kişiden kişiye değişir. Fakat değişmeyen tek şey bu duygulardan arınabiliyor olmamız lazım. Çünkü mutluluk frekansı, sevgi frekansı kabule geçip bu duygulardan arınmaktan geçiyor. Ve bunu hem kendimize hem de bizden sonrakilere borçluyuz bence.